Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Aa.
Tecvid, bir şeyi süslemek, güzel yapmak. Her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okunmasını bilmek farzdır. Tecvidi bilmeyen meharici hurufu gözetemez. Kur'an-ı Kerim harflerinin ağızdaki yerlerini bilmeyen bir Müslümanın okuduğu Kur'an-ı Kerim, kıldığı namaz sahih olmaz. Hazreti Cebrail Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu bir şekilde Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. İlk suresi Fatiha, son suresi Nas suresidir. Harfiyle, harekesiyle, her şeyiyle bir bütündür. Bunlardan biri ayrıldığında, birini çekip aldığınızda Kur'an, Kur'an olmaktan çıkıyor. Kur'an'ın Türkçesi Kur'an değildir. Kur'an'ın esas Kur'an-ı Kerim olan lafzıdır. Bugünkü tecvid konumuz R harfi. R harfi 5 yerde kalın okunur, 4 yerde ince okunur. R harfi 5 yerde kalın okunur. Birincisi, R harfi meftuh yani üstünlü veya ötreli olursa kalın okunur. Örneğin Er-Rahman ve Ruhu Nesrullah. İkincisi, R sakin, kendinden önceki de üstün olursa yine kalın okunur. Venher, men şeker.
R harfi dört yerde de ince okunur. Birincisi R harfi sakin, kendinden önceki de esre olursa ince okunur. Bil birri. Gibi. Bir yerde de hem ince hem kalın okumak caizdir. Bugünkü Kur'an-ı Kerim'de uygulama sayfamız 496. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. Ha harfini uzatan mukadder elif var. Mim harfini uzatan, mimden mime kadar uzatan burası da meddi lazım harfi muhaffefedir. Vel kitabil mübin. Elif lam takısı var. Burası da izhar kameri olur. Aynen burada kitabil mübin de izhar kameri olur. Mübin meddi arız olur. Durak uzatması. İnna enzelna. Nun harfini uzatan harfi metten elif, sebebi metten uzun elif geldiği için bura meddi munfasıl olur. Enzelnahu. He burada zamirdir. Çünkü nun var kendi önünde. Fi leyletin. F harfini uzatan mukadder elif var. Leyletim mübareketin. Tenvin dediğimiz iki üstün, iki esre, iki ötür. Den iki esreden sonra mim geldi. İdgam malgunne harflerinden. Burada mim şeddeli okuyacağız. Leyletim mübareke. R harfi burada kalın okunur çünkü Kendisi üstünlü. Başta da söylemiştik. R harfi 5 yerde kalın okunur. Mübareketin, inna, künna, münzirin. Münzirinde cezimli nundan sonra ihfa harflerinden zel geldi. Burası ihfa olur. Münzirin medde arız. Fiha. F harfini uzatan ye var. Hey uzatan elif var. Her ikisi de birer elif uzatılır. Meddi tabi olur. Bir elifin uzatma miktarı bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Küllü emrin hakim. Tenvinden sonra ha geldi. Burası izhar olur. Hakim meddi arız olur. Buradaki R harfi ince okunur çünkü harekesi esre. Bundan önce okuduğumuz R harfi de kalın okunur çünkü kendi harekesi üstün. Yüf, ra, gu. Küllü emrin hakim. Buradaki R de yine kalın okunur çünkü kendi harekesi üstün olduğu için emran min indine. Tekrar iki üstünden sonra mim geldi. İdgam gunne olur. Min indine. İnne künne buralar meddi tabi olur. Bir elif uzatılır. Mürsilin. R sakin kendinden önceki harf ötre olduğu için burada kalın okunur. Mürsilin. Medde arız. Rahmetem. R harfi kalın okunur. Çünkü kendi harekesi üstün. Rahmetem mir rabbik. Cezimli nundan sonra R geldi. Burası devam bile olur. Ayrıca R harfi üstün olduğu için R harfi burada kalın okunur. Rabbik. İnnehu huves-semiul. Burada da elif lam takısından sonra şedde geldiği için idgam şemsiye olur. Semi'ul alim. Burada da izhar-ı kameriye var. Meddi arız da izhar-ı kameri olur. Devamında durduğumuzda alim meddi arız olur değerli kardeşlerim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.